Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz, sevgili oya severlerimiz, sevgili sabırlı dostlarımız, gönlü güzel hanımlar ve beyler. Çünkü beyler de iğne oyası yapıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel, gurur verici bir durum. Şimdi bu güzel yazmamız Cenk Yazma'nın şahane bir serisi. Yazmamızın içerisi komple desen bezeli ve desenimiz çok güzel. Yazmamızın kendisi kiremit kahvesi, biraz kızıla dönük, bakır kızılına dönük. İçerisinde menekşeler var. Kasımpatı tarzında çiçekler var. Çan çiçeklerine benzeyen çiçekler var ve köşesinde de yeşil, hem ceviz yeşili hem çim yeşili arası yapraklarımız var efendim. Şimdi bu yazmaya her zaman söylediğim gibi aslında büyük oya yapabilirsiniz. Çok müsait desenlerimiz var, detaylarımız var. Örneğin menekşeyi çalışabilirsiniz. Örneğin şu bu tarz bir formdaki çiçeği çalışabilirsiniz. Ama ben şahsen çok uygun bulmuyorum. Çünkü karışıklıklar olabiliyor. Köşesindeki yeşil yapraklara uygun bu şekil sıralı yaprak örneği çalıştım. Sizler de çalıştığınızda bunu göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi zarif, sade, hareketli, bakın, ve hafif bir oya. Emekte belki çok hafif değil ama görüntüde hafif, sizi yormayacak, gözü yormayacak bir örneğimiz. Şimdi bu örneğimizi hangi ipliklerle çalışmışız? Ben hemen sizlere bunu takdim etmek istiyorum. Her zaman belirttiğim gibi mutlaka bulabiliyorsak imkan dahilinde yazmanın kendi renginde e, iplikle ve markayla zürafasını yapıyoruz. Ben de Ören Bayan yüz on biri uygun buldum ve hem zürafasını hem alttaki üç yapraklı, üç kirpikli yaprak köklerini çalıştım. Birebir kendi rengidir arkadaşlar. Başka bir renk aramanıza hiç lüzum yok. Yapraklarımı da çok güzel bir yeşil sıfır sıfır üç numara yine Ören Bayan'la çalıştım. Suni ipektir, mattır, koton gibi gözükür ve çok ince değil ama kalın hiç değil, zarif bir iplik çeşitimiz. Şimdi oyamıza hemen geçiyoruz. Biraz kameramı yaklaştırıyorum. Hep uzak olduğunu belirtiyorsunuz. Biraz yakınlaştırınca flu oluyor. Bu yüzden endişe ediyorum ve hafif uzak çekmeye çalışıyordum ama zeminimin de rengini artık bundan sonra renkli renkli koyu renk olmak şartıyla oyamı öne çıkarabilecek çalışmalarımızı daha net görebileceğiniz renklerde değiştirmeye gayret edeceğim. Şimdi gördüğünüz üzere bakın kirpikler yapmışım. Üçlü üçlü. Ve yine kaldığım yerden uygulayarak sizlere çalışacağım ve göstereceğim. Düğümün arkasından yeni ipimi ekliyorum. Biten ipliğimi kesiyorum. Yeni eklediğim ipliğimden üçlü kirpik çalışıyorum. İpliğimiz küçülmez arkadaşlar. O yüzden tam ölçü çalışın. Polyester iplik gibi değildir. Ütüde küçülme yapmaz. Fazla ipimi kesiyorum. Evet. Umarım gözüküyordur bu sefer. üç kirpik yapıyorum. Ne uzun ne kısa. Evet. Her yaprak arasında bir tane boş kirpik var. İki yaprak arasında. Şimdi buraya geldim. E, iki kirpik arasında da bir, iki, üç, dört başlangıç ve bitiş toplam olarak dört tane zürafamız var. bir, iki, üç, dört. Buraya ipliğimizi bombeli yapmıyoruz. Hafif gerdirerek düz geçişlerde yeni kirpiğimize başlıyoruz.
İplik çok sağlam arkadaşlar. Çektikçe e, ses çıkıyor ve e, asla da kopmuyor, tülermiyor. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Biraz devam edip örneğime geçeceğim. bir, iki, üç, dört. Tam on ikiden çekiyoruz. Parmağımızla yakalayıp sabitliyoruz. Kısa bir video olacak. Çünkü sıralı birbirinin aynı olan örneklerde kısa video çekmeyi tercih ediyorum. bir, iki, üç, dört. Sizleri de sıkmamış olurum. Daha çok istersiniz. Bunu da yapayım ve yaprağıma geçiş yapayım. Bunu buradan keseyim. Şimdi yaprağıma geçivereceğim. İpliklerimi her zaman olduğu gibi önceden hazırlıyorum. Ee, arada bir tane bırakıyorum ve diğerine geçiyorum. Bir tane bıraktım. Ortadaki kirpiğin içerisine üç gözenekten oluşan baş, yaprak başlangıcı yapıyorum. İyi sıkıştıralım arkadaşlar. Büyük yapmıyoruz. Bir, iki, üç. Başa dönüyoruz. İpliğimizi üzerine alıyoruz iğnemizin. Üstten, alttan.
Kirpikleri açalım. Birebir ölçüde atkı ipliğimizi bağlayalım. İpliğimizi şimdi kesebiliriz. Kaça kadar arttırıyoruz? Her sırada bir adet gözenek elde ediyoruz arttırmada. üç ile başladık. Nasıl sayıyoruz? Her sırayı bir, iki, üç olarak hesaplarsak kaça kadar arttırmış olduğumuzu e, ya da arttırmamız gerektiğini sayılar her sırada bir adet gözenek arttırdığımızı düşünerek sayıyı buluruz. Kolay bir işlem. üç ile başladık. üç, dört, beş, altı. altıya kadar arttırmışız. bir, iki, üç, dördüncü sırada arttırmayı bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. üç ile başladık. Her gözeneği çalışıyoruz. Büyük yapmayalım. Kaç oldu? Sağlı sollu arttırma yaptım. üçtü. bir, iki, üç, dörde çıktık. beş sayılı sıradayız arttırmada. Arada düzeltelim. Bu iplikle çalışmak birazcık zor ama çok zarif bir görüntü elde ediyoruz. Özellikle yazmalarda tavsiye ediyorum. Görünüyor mu? Arttırmamı yapıyorum.
beş. Arttırmada son sıra. Tam ölçü. Birazcık değdi ve gerdirdim. Ve çekişlerim on ikiyi on geçe. Ortaları altı on iki. Saat yönünde çekiyoruz. Arttırıyorum. Ve arttırmada son sıra bu sıra. Şimdi ne yapıyorum? Ee, atkı ipliğimi bir tane bu altıncı olan şunu sayalım, buradan daha iyi göreceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama altıyı dışarıda bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, yani altıncıyı dışarıda bıraktık arkadaşlar. Sol baştan ikinci gözeneğe atkı ipliğimizi sabitliyoruz. Buraya arttırma yapıyoruz. Büyük yapmayın, küçük olsun. Arttırmayı sonda bırakıyoruz. Sadece en başa döndüğümüzde, yani sol başta, bana göre solak olmadığım için söylüyorum. Bana göre sol başta bir arttırma yapıyoruz ve o arttırdığımızı bırakıyoruz. Onun yanındaki İkinci gözeneğe atkı ipliğimizi bağlıyoruz ve bu şekil devam ediyoruz. İpliğimizin kökünü çevirelim. Yine arttırma, yani bir gözenek kalana kadar bu işlemi devam ettireceğim. Gözenek atlamamaya dikkat edin. Evet. Ve gözenek deliklerinin tam boşluğundan iğnenizi geçirin. İğneyi geçirirken yan duvarlardan, üstten, alttan, iplik katlarından almayın. Çektiğinizde etrafını büzüştürecek ve sizler çalışmaktan hoşlanmış, hoşlanmayacaksınız. Ee, yapamıyorum, edemiyorum ya da bu iplik niye tölerdi falan. Aslında sorun belli. Tam boşluktan almadığımız için. Hep birer tane bırakıyorum son başta. Yaptığım arttırmayı örmüyorum. Son sıradayım. Arttırma yapıyorum. Böyle. Yanında bir gözenek var. Bu gözeneği büyük yapmıyorum tabii. Normal örer gibi. Ve yaprağımı tamamlıyorum arkadaşlar. Yaprağımı forma sokmak için en üstteki gözeneği arkadan iğnenin ortasına kadar alıyoruz. Alttan elimizi, parmaklarımızı bu pozisyonda tutuyoruz ve yaprağımızın altından da tutarak yaprağımızı gerdiriyoruz.
Ve bozuk olan, kaymış olan bütün gözenekler yerlerine oturuyor. Böylelikle yaprağımızı tamamlayıp size örnek çalışmamı, örneğimiz, efendim siz de beğendiyseniz örneğimizi, videolarımızı sonuna kadar izleyin. Benim Yazmam YouTube kanalına abone olmayı, beğen tuşuna, butonuna basmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Ayrıca Benim Yazmam Instagram hesabımızı da takibe alınız. Bu güzel yazmaları elde etmek için ve e, ipliklerimiz hakkında da bilgi almak için yine Instagram e, Cenk Yazma'nın hesabı var. O Cenk Yazma'dan bu e, e, yaptığımız örneğin fotoğrafını göreceksinizdir orada yayınlandığında. E, oradan yetkililerden bilgi alarak hem yazmaya hem ipliklere sahip olabilirsiniz. İpliklerin tonu birebir aynıdır. O yüzden acabalara falan girmeye gerek yok. İkisi de rahatça bulabileceğiniz marka. Çalıştığım iplik renkleri Ören Bayan Suni İpek. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.